Hocam şimdi şunu da merak ediyorum. Şimdi gençleri de çok korkutmak gibi gözükmesin ama şimdi belli başlı istekler var. Şimdi geliyor. Şunu biliyoruz, ileriye dönük bunların bir de yapılıyor o an belki işte suratın çok güzel oluyor ama bazen de o yapılan işlemler sonrasında yüzde çok değişik görüntülere neden olabiliyor. Tabii siz bir hekim olarak bunları daha çok görüyorsunuzdur. Şimdi bu başladık, kız çocuğu erken yaşta orasına burasına dolgudur bir şeydir falan ya da bilmiyorum botoks.
Evet.
Bunun ileriye dönük 40'ta 50'de yanlış yapılan işlemlerde kendi suratında neler görebilir? Çünkü bazı resimlerde görüyoruz ki fotoğraflar mesela kadının suratında çukurlar var. Hani o an anı kurtarıyorsun ama ileriye dönük de aslında ciddi zarar veriyor da olabilirsin değil mi hocam? Bu yanlış işlem sonucu mu oluyor?
Gerçekten çok doğru bir noktaya parmak bastınız Almila Hanım. Şimdi biz hekimler olarak tıbben zararlı olabilecek, riskli olabilecek bir uygulamadan kaçınıyoruz. Bütün Türk hekimleri hemen hemen kaçınıyor. Çünkü biz sonrasında yasal problemlerle, tazminatlarla vesairelerle uğraşmak istemeyiz. Kişiye zaten zarar vermemek birinci prensibimiz. Ancak bu sektör o kadar çok büyük bir talep toplamaya başladı ki merdiven altı tabir ettiğimiz, özellikle yurt dışından gelen Azerbaycanlı olabilir, Rus olabilir, Ukraynalı olabilir, İranlı olabilir. Kendine kozmetolog adı veren, merdiven altı tabir ettiğimiz plazalar, bazı yerlerde plazalarda lüks yerler açarak gençlere mesela dudak dolgusu yapıyorlar, burun dolgusu yapıyorlar ama bu işlemleri bilmeden yapıyorlar. Riskli olan yerleri bilmeden yapıyorlar. Televizyonda gördükleriniz veya medyada gördükleriniz görüntülerin %99'u oralardan bize geliyor. Buruna bir dolgu yapıyor. Çok basit gibi görünmekle beraber ama damarın içine karıştığında o burun simsiyahlaşıyor ve burun düşüyor. Burun ucu düşüyor. Onu sonra plastik cerrahi işlemlerle de onu gideremiyorsunuz. Ya da dudakta nekroz tabir ettiğimiz damara baskı ya da damarın içine olmaması gereken bir maddeyi, dolguyu kaçırdığınızda dudak simsiyah oluyor ve o dudak düşüyor. Sonradan ek bir dudak yapmanız gerekiyor. Ya da yanak bölgesine bazen dolgular kaçıyor. Burada bir damar yapısı vardır. O damara baskı yaptığınız zaman o damar dokuyu beslemediği için bu bölge et tamamen düşüyor. Çukur görüntüler oluyor ve emin olun bu görüntüler evet bir miktar biz düzeltebiliyoruz ama kesinlikle kalıcı hasarlar yapıyor. Kişi eski görüntüsünü arar hale geliyor. Özellikle bu tip olgular çok bizde karşılaşıyoruz, çok arttı.
Evet.
Çünkü bizim reddettiğimiz Yapmaktan kaçındığımız işlemleri merdiven altı tabir edilen ruhsatsız ve yetkisiz kimseler tarafından yapılıyor ve o işlemler sanki medyada hekimler tarafından yapılıyormuş gibi yansıtılıyor ama emin olun %99'u hekim olmayan kimseler tarafından yapılıyor. Kişi bunu sosyal çevresinden korktuğu için, eleştiriden korktuğu için doktorda yapmadığını itiraf etmiyor. Çünkü doktorda yapmadım, doktor değildi dediği zaman herkes onu eleştiriyor. Nasıl böyle bir şey yaptın? O yüzden insanlar genelde bunu söylemiyorlar. Sanki doktorda yapmış gibi söylüyorlar. Ama o tip şeylerin %99'u doktor dışı kimseler tarafından yapılıyor.